Neden namaz kılmak için abdest alırız hacı?
Allah öyle istemiştir de ondan.
Ama neden?
Sence neden?
Temiz olmak için?
Bak çözdün düğümü. Peki neden el? Neden yüz? Neden ayaklar?
Bilmem ki hacı, ben bilmiyorum bu mevzuları.
Yüzümüzü yıkarız çünkü Allah'ın huzuruna yüreğimizle çıkarız. Yüreğimizden geçenler yüzümüzün çizgilerine yansır. O sebeple yüce huzura çıkarken yüz yıkanır.
Eller kollar neden?
Elimiz harama uzanır, haksızlığa uzanır, kötülüğe uzanır. Belki biz fark etmeyiz ama ellerimiz kollarımız ulaştığı yerlerden kirlenir. Kimi içinden kirlenir, kimi dışından. Ama her ikisini de abdest söker atar.
Peki ya ayaklar?
Ayaklar insanı götürür. Doğru yola da, eğri yola da götürür. Bazen hayra ulaştırır seni, bir gün şerre. O yüzden ayakların da geçmişten temizlenmesi gerekir.